Evet, bizim şaşkınlara güzel bir sürpriz yapalım. Merhaba çocuklar. Bakın. Ne getirdim Mustafa Miraç? Bunlar ne? Dur bir dakika, öteye bir gidin. Hadi öteye biraz geçin.
Ben de
Bunlar ne böyle Mustafa Miraç? Neler var burada?
saklayacaksın, biz de bulacağız.
Biz, ben şimdi bunları size nasıl vereceğim? Evet. Şimdi ben bunları saklıyorum hepsini. Her biriniz teker teker bulacaksınız bunları, tamam mı?
Bu kapat.
Mustafa Miraç. Şimdi hepiniz kapının önüne çıkacaksınız. Ben bunları saklayacağım. Hangimiz neyi bulursak, tamam. Evet, hadi sizi dışarıya alalım. Evet, onları da saklayacağım. Amine Erva, siz dışarıya çıkın bakalım.
Anne bunu da.
Evet evet evet. Amine Erva zaten onlardan biri. Hadi bırak onları. Hadi bırak bakalım, dışarıya çıkın hadi.
Hadi.
Hadi aşkım hadi.
Ya.
Evet hadi, onlar da senin biliyorum. Hadi geçin. Siz dışarı alalım. Ben sizi çağırınca geleceksiniz, tamam mı? Bekleyin hadi. Evet, benim bunları güzel bir yere saklamam lazım. Bulmayacakları bir yere saklamam lazım. Nereye saklamam lazım? Nereye saklamam lazım? Şuranın arkasına saklayayım şunu şöyle. Ama şöyle şöyle burada şöyle saklayayım. Heh. Sonra sonra sonracığıma bir taneyi de şöyle şuraya saklayayım. Heh. Bulamazlar orada zaten. Şimdi bunu nereye saklayayım ben? Hı. Heh. Şunu da şöyle şuraya saklayayım. Bulurlar mı acaba? Düşer mi? Heh, düşmez bence. Ay düşecek gibi. İnşallah düşmez. <laughs> Evet, şunu. Şunu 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 nereye saklayayım? Şunu da olmazsa şuraya saklayayım. Aynen orada görmez kolay kolay. Bir tane kaldı. Bunu nereye saklayayım? Nereye saklayayım? Nereye nereye? Olmazsa şunu da şuraya saklayayım. Evet. Evet sakladık hadi. Hadi gelin bakalım. Geçin. Hadi geçin bakalım. Dur Mustafa Miraç, biraz sakin ol anneciğim. <laughs> Hadi arayın bakalım, bulabilecek misiniz? Hadi bakalım. Sıcak, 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 sıcak. Asmin çok sıcak, Asmin çok. <laughs> Düştü, buldu. <laughs> Tamam, niye ağlıyorsun, niye ağlıyorsun? Tamam sen bulmuş sayıyorsun, hadi gel. Tamam Mustafa'yı bulmuş sayıyorsun. Hadi bakalım, bir taneyi bulduk. Hadi diğerlerini de bulalım, hadi bakalım. Sıcak, sıcak, sıcak. Mustafa Miraç diğerlerini bul. Hadi sıcak. Sıcak, çok sıcak, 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 sıcak. Hadi Amine Erva sıcak, hadi bul. Sıcak, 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 sıcak. Yok, soğuk, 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 soğuk. Sıcak, sıcak. Asmin sıcak. Sıcak, sıcak, <laughs> sıcak, sıcak. Buldu. Abla buldu, bir tane daha buldu. Hadi diğerlerini bulun, hadi diğerlerini bulun. İki tane bulduk, hadi bakalım.
Hadi bul bul. Hadi hadi soğuk. Soğuk Asmin hadi Amine soğuk hadi soğuk. Soğuk hadi bul.
Sen çok yiyorsun.
Bak bak sıcak hadi sıcak Amine Erva hadi bul. Hadi bakalım sıcak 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 buldu. <laughs> Amine Erva buldu. <laughs> Bir tane de Amine Erva buldu. Ya geriye iki tane kaldı. Hadi bulun bakalım. Bakalım nasıl bulacaksınız. Hadi bakalım.
Anne birazcık daha
<clears throat> Soğuk, soğuk, soğuk. <laughs> Soğuk, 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 soğuk diyorum ama.
İçinde olma.
Olsa sıcak derim değil mi? Hadi bakalım. Hadi bulun Mustafa Miraç. Arayın bulun hadi soğuk.
Bulamıyorum ki anne.
Aa, az önce bir tane buldun ama. Hadi biraz dön dolaş ki. Bul hadi.
Anne sen bana sıcak soğuk de.
Soğuk, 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 soğuk. Oralar soğuk.
Anne ya.
Soğuk. Hadi bakalım. Hadi bul Mustafa Miraç. Hadi gez bul ya.
Anne.
Hadi soğuk, soğuk.
Anne ben buldum.
Hayır iki tane daha var. Onları da bulalım ondan sonra. Hadi sıcak, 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 sıcak,
Hepsi nasıl buraya geldi?
sıcak, sıcak ama o kadar değil yani çok az bir sıcaklık var.
Ya anne ya.
Amine hadi ara bul bul ama.
Bulamıyorum ki.
E ara ki bulasın. Çok az birazcık sıcak. Çok az birazcık sıcak.
Anne.
Hadi. Hadi Mustafa Miraç hadi ara bul.
Ben bulamıyorum ya.
Mustafa Miraç. Hadi ara bulsana. Hadi sıcak. Mustafa Miraç sıcak. Ne buldu?
O değil mi?
<laughs> Sıcak, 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 sıcak.
Ben de zannettim.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Bana bir anne
Hayır orada değil anneciğim.
bulamıyorum.
He?
Buldum.
Hadi bakalım, hadi bulalım, hadi bulalım.
Ana bu yataklı.
Yok. Sıcak, sıcak, sıcak.
Aa orada.
Nerede? <laughs> Nerede?
Anne gördüm.
<laughs> Oy, Amine Erva gördü ama Amine Erva gördü.
Gördüm, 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 gördüm.
<laughs> İkisini de gördü.
Gördüm ya.
Bu, bunu abla gördü evet. Bunu da sen gördün. Şöyle vereyim. Sayalım mı bunları o zaman?
Dört tane var.
Tamam işte zaten buldunuz. Evet. Hadi gelelim o zaman. Mustafa Miraç. Şimdi bunlardan hangisini istiyorsun?
Aa, bu.
Ay bu kutunun içinde neler var?
Açın.
Ne varmış acaba bu kutunun içine? Gel bakalım.
Ben
Mavisi senin. Amine Erva hangisi?
Ana bu.
Sadece onun bunları istemiyor musun? Allah Allah.
Ben moru seçeceğim.
Mor seçiyorsun. Sen istemiyor musun? Tamam bu da Mustafa Miraç'ın olsun o zaman. Açayım mı sana? Biraz zor açılıyor ama.
Anne açayım mı?
Çok tatlıymış bu tavşan ama ya. Baksana.
Anne açayım mı?
Çok güzel. Evet aç bakalım içine ne çıkacak.
Al bunu bana al.
Evet bekle sana da açacağım onu. Önce ablanınkini açalım bakalım ablanınki içine ne çıkıyormuş. Aç bakalım Asmin bakalım içine ne çıkacakmış.
Açalım bakalım ablanınkinde neler çıkacakmış. Bu tavşancıkta ne varmış ya Minerva? Biraz zor açılıyor ya.
Bilmiyorum.
Evet tut bakalım Amine Erva.
Ben açtım.
Evet sen de aç.
E tuzunu açalım.
Evet şunu da aç bakalım. Aa şekerin aa içine bakar mısınız? Ne varmış içinde? Toz var. Oo Amine Erva bakayım bir. Oo hadi afiyet olsun. Ne çıktı? Oyun hamuru mu çıktı? Ne çıktı? Aa içindeki oyuncaklara bak. Mustafa'nınkini de ben açayım. Durun bakalım.
Ay bende de çıkmadı mı?
Açayım mı?
Sen de sen onu yiyorsun. Sen de kağıtta çıkmadı anneciğim.
Ona da bir tane daha.
Evet bir tane senin bir tane Mustafa Miraç'ın, tamam mı?
Evet.
Tamam o zaman. Asmin aç bakalım seninkine ne, ne çıkıyor. Şunu şöyle tutayım.
Anne bana makası versene.
Sen makası açabilecek misin?
Açarım.
Emin misin?
Ay.
Ne uçtu? Ne uç? Uçan neydi?
Uçan mı? Mustafa'nınkini açtın ya.
<laughs>
Anne. Ay.
Ne?
O benden
Abladan düştü, abladan.
açıkmış ya.
Bak bak Mustafa Miraç seninkiler burada, gel. A harfi çıktı.
Aa,
Başka?
Aa benim harfim çıktı.
Aa sende de oyun hamuru çıktı bak.
Oynarız. Anne bende ne çıktı?
Oyun hamuru çıktı. Sen, senin de pem, pembe olan senin, bu senin, tut. Şimdi seninkini de açacağız.
Açmıyorsun.
Tamam.
İstiyorsan sen aç.
Bekle bakalım daha neler neler çıkacakmış buradan.
Vallahi ben bunu çok beğendim.
Ne çıktı başka Asmin sende?
Bir dakika topunu da açabilsem.
Ha, bir de topu var. Bak aa jelibon da çıktı. Evet dur. Aa bakalım buna ne çıktı Mustafa Miraç? Pikachu çıkmış, kalemlik şeyi.
Hmm.
Aa bir de bu çıktı. Bir de şöyle bir yapışkan çıkmış.
Bak bunlar.
Evet onlar da var. Onlar yiyilebilir biliyor musun? Evet Asmin senden ne çıktı?
Bir dakika açıyorum.
Kolay kolay açılmaz o şey, yap hemen açılsın.
Ya da bende ama çıkmadı.
Sende hamur şurada şurada, gel açalım bakalım seninkine de. Bakalım seninkine çıkıyor. Önce abla bir açsın, ablanınkine de bakalım.
Çok kötü patlamışlar ya.
Neler çıkıyormuş. Kızım hemen şöyle yap, açıldı bak, açılıyor.
Değil mi?
Aa ne çıktı? Ne bu? <laughs> Ben daha çok merak ettim.
Anne ben oraya gelebilir miyim?
Aa. Aa yüzüklü şey çıktı Asmin, senden hep yüzük çıkıyor bak. <laughs> Evet açtık ya seninkini.
Aa.
Kimin bu? <laughs> Tekrar mı kapattın? Ne yaptı bu?
Tekrar kapat.
Tekrar mı kapat? <laughs> Tekrar kapatmış ya. Şaşkın seni.
On.
Ay. Şunları şuraya boşaltalım Mustafa Miraç. Şekerlerimiz hep gitti.
Pervaneli yüzük.
Oh sarı şeker, sarı şeker. Turuncu şeker, turuncu şeker. Al bakalım. <laughs> Hı. Çok güzelmiş ama. Bak.
Bu sefer de bende yüzük çıktı.
Geçen kimde çıktı?
Aa, Mustafa'da çıktı. O kayboldu.
Hmm, dur Amine'ninkini de bir açalım bakalım. Amine Erva açalım mı?
Ver açayım mı?
Gel açalım bakalım ne çıkacakmış. Dur. Evet, Amine Erva'nınkinde de bence oyun hamuru çıktı. Onda da yeşil bir, evet yeşil bir oyun hamuru çıktı Amine Erva. Gördün mü? Evet, başka ne çıktı bakalım. Oyuncak olarak ne çıktı?
Ama hamur aldığımıza git.
A, L harfi çıkmış. L harfi gördün mü? A, L. Asmi senden ne çıktı?
Hı, bende baş harfi çıkmadı ki.
A, E çıkmış. E çıkmış.
E mi? Ben oturabilir miyim?
Ela.
Anne, anne.
E, L, A. <laughs> Asmin arkadaşının ismi çıktı. <laughs>
Vallahi arkadaşımın ismi çıktı.
Ela. <laughs> Asmin'in çok sevdiği bir arkadaşı var Ela.
Ela'mış. Evet, küsüp barışıyoruz arkadaşlar.
Anne Ela'ymış.
Evet, şöyle şöyle ay şöyle yap Ela.
Arkadaşlar.
Aa, aman aman.
Evet Amine Erva, bu da senin şekerlerin. Tut bakalım şekerlerini.
Üstüme indi.
Evet al onu. Ne istiyorsun Mustafa? Açayım mı bunu sana? Oyun mu oynayacaksın? Dur. Evet al bakalım şunu şöyle.
Ben oynamak istiyorum.
Evet. Ha?
Ben oynamak.
Şimdi Amine Erva'nın topunu da bir açalım Asmin.
Ver açayım anne.
Aç bakalım bir. Şöyle önce bir şu kartonu bir çıkart bakalım. Aç. Ne yaptı Mustafa?
Ben ikisi ağzında cebelleştim.
Hı? Ela.
Ela, Ela bana bakınca Ferhat diyorum ya.
Aç bakalım ya şunu şöyle. Evet şöyle çek bakalım. Kendisi açılıyor. Şu şeyini çekebilirsin aslında. Ay. Ay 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 ay. Düştü mü? Düştü ne düştü?
Yok.
Aa! <laughs> Amine Erva bir kaykay çıktı. Çok sevimli bir kaykay çıkmış.
Evet.
Ve bir kurbağa çıktı. Bak böyle. Bırak. <laughs> Gördün mü?
Ay çok güzel.
Bak bırak. <laughs> Gördün mü nasıl gidiyor?
Aha. Ben yapıp
Amine Erva şu an şekerini yiyor seve seve. Oh. Ye kızım ye. Bak bak. Bu çok güzel ama ya. Şöyle kayıyor. Aa, bak gitti. <laughs> Amine Erva bak bak.
bunu çok beğendim.
Bak. Ay. <laughs> Gerçekten de böyle zıplıyorlar ya. <laughs> Ama kaykayı da çok güzelmiş ya.
Evet.
Beğendin mi Amine Erva? Çok güzel değil mi? Ay uçtu.
Aynen Subay Sus'taki gibi.
Evet. Mustafa Miraç sen ne yaptın? Daha çıkaramadın mı annem sen bunu? Evet hadi oyna bakalım artık. Sen de oynarsın Asmin değil mi?
Ben şekerimi bitirip oynayacağım.
Tamam hadi sen de iyi. Bitir aşkım. Nasıl Mustafa Miraç, güzel mi?
Evet.
İyi oyun oynuyorsun ha.
Aa, kalp.
Şu ne? Evet çok tatlı. Şu
Anne bunu kumun yiyenir mi?
o kumda ya anneciğim, şeker şeker batırıp batırıp yiyorsun.
Hmm.
Evet. Şunları şöyle şekerlerini koydum içine Mustafa Miraç bak. Yiyecek mi?
Hayır.
Kaldırayım mı?
Evet.
Sonra yiyelim değil mi ama? Bekle. Asmin sen de mi yiyorsun? Hadi yarın bunu okulda arkadaşına hediye edersin artık. Şunu isim. İsim isim. Ela ismi var ya. Okulda arkadaşına hediye edersin artık.
Anne benimki mi bu?
Hayır anneciğim. Her birinizden bir isim çıktı.
Anne bakma.
Birleştirdik, Ela <laughs> çıktı.
Ela da Demek Benim köpek adım da Ela.
<laughs> Ya. Evet.
Anne bak ama o da Amine, ben de Amine.
Evet, benim kızımın ismi de Amine Erva. Çok güzel bir ismim var.
Anne bana ne?
Bir de Mustafa Miraç. Mustafa Miraç da çok güzel değil mi? <laughs>
Ama dansın de biraz keşke oğlumuz olmasaydı.
Kim diyor onu?
Dansın. Bizim bir tane arkadaşım.
<laughs> Şaka yapıyor, şaka. Değil mi? Sen kardeşini seviyorsun değil mi? Ya eyvah.
Anne ne yaptı?
Boncukları döktük. Bir şey olmaz, toplarız.
Boncuk değil ya.
Toplarız, bir şey olmaz.
Ay boncuk gibi.
Evet. Şöyle katalım.
Aa bak kurbağa.
Neyse.
Anne bak bunlar.
Bir kaykayımız oldu. Bir kurbağamız oldu. Bu ne? Bu dönme şeyi ne oldu? İsmi ne oluyordu bunun? Bunlar eskiden çok oynardık. Evet. Aa bak ne güzel döndü Amine Erva, gördün mü?
Anne ben de yapayım.
Ay. Şöyle. Gördün mü ne kadar güzel dönüyor? Yap bakalım.
Şaşırdım ya.
Yap. Dönder. Çok güzel dönüyor değil mi Amine Erva? Evet. Evet, hediyelerinizi aldınız, açtınız, yediniz, oyunda oynuyorsunuz. Değil mi Mustafa Miraç? O zaman ne diyoruz?
Abone olmayı ve like atmayı ve like
Abone olmayı.
Unutmuyoruz arkadaşlar, bizi takip edin diyoruz değil mi?
atmayı.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet. Evet.
Bizi takip edin ki videolarımız izlensin, bol bol video atalım değil mi?
Evet. Evet.
O zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar İstanbul yolculuk gelsin istiyorsanız abone olun ve tintine basın ve like atmayı unutmayın.
Evet. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.